Dört tane kitap yazdım şu ana kadar. Ee, içlerinde en önemlisi işte Çaput Top diye bütün Urfa'nın hemen hemen bildiği, tanıdığı, sevdiği, bağrına bastığı bir romanım var. Bu roman şurada gösterecek olursak ellili yıllarda Urfa'nın kültürel efendim Urfa hakkında ne arıyorsanız içerisinde mevcut zaten. Çok geniş kapsamlı bir kitap. Çok tutuldu, çok beğenildi. Bunun arkası sıra Urfa Buray Oteli, Urfa Buray Oteli diye bir roman yazdım. Bu da efendim bundan işte bizim çocukluğumuz döneminde Türkmen sinemasının duvarlarına da resimler vardı. Biz sorduğumuzda derlerdi bunu bir Rus ressamı yapmış, casus olarak tanımlandı. Fakat sonradan öyle olmadığı anlaşıldı. Bu adam İstanbul bir ressam olduğu. Urfa'ya geldiğinde bin dokuz yüz kırklı yıllarda bu Buray Oteli ile Buray Sineması'nın tavanlarını, duvarlarını resimlerle süslediğini öğrendim. Onunla ilgili bir roman yazmaya karar verdim. Yazdık onu da şükür. Bu da güzel bir şey oldu. Urfalılar beğendi, tutuldu. Ondan sonra Urfa Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediyesi şimdiye kadar on bir Nisan Kurtuluş Savaşı ile ilgili veya günümüzle ilgili herhangi bir roman olmadığını, bununla ilgili bir roman yazmamı istediler. Ben de işte bilhassa lise çağındaki, ortaokul çağındaki çocukların seviyelerine uygun Dalyan Mustafa, on ikiler Dalyan Mustafa Urfa'nın Kurtuluşu adlı bir roman daha yazdım. En başta da zaten Urfa Çiğ Köfte tadında şiirler kitabı yayınlanmıştı. Bizlere işte bugün bu imkanı veren Büyükşehir Belediyesi'ne ve Milli Eğitim, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ediyoruz.